Merhaba sevgili Python meraklıları. Bugün polimorfizmin ikinci konusu olan overriding konusuna göz atacağız. Arkadaşlar, overriding özünde farklı sınıfların aynı isimli fonksiyonlarının birbirini ezmesi olarak nitelendirebiliyoruz. Yani ne demek bu ezme? Aynı isimli fonksiyonun birbiri üzerine galip çıkması veya baskın gelmesi olarak söylememiz mümkün. Hemen bununla ilgili kısa bir örnek yapalım ve konuyu anlamış olalım. Bugün bu konu için düşündüğüm uygulama bir kapsül uygulaması. Diyelim ki siz bir ilaç firmasınız ve vitamin desteği sağlıyorsunuz. Supplement sağlıyorsunuz. İşte bu ürettiğiniz kapsüllerin veya tabletlerin içinde mineraller ve vitaminler bulunuyor. Daha sonrasında diyorsunuz ki işte biz yeni kapsül üretelim ve diğerlerinden daha gelişmiş olsun ve ona göre de fiyatlandırma vesaire şeklinde bir ilerleme düşünüyorsunuz. Hemen bir tane e, kapsül isimli e, sınıf yazdık. E, devamında da ne olacak? Bizim bir init fonksiyonumuz olacak ve bu init fonksiyonumuzun içerisinde e, ürettiğimiz tabletlerin e, default vitamin ve vitamin değerleri olacak. <clears throat> Şimdi hemen bir tane set minerals diye bir fonksiyon yazıyorum. E, bu set mineralin içinde nelerimiz olsun? Potasyum olsun. E, def değil tabii ki. Self dedim. E, mineral olduğu için mineral K diyorum. Ve true dedim. Aynı şekilde ne olsun başka? Demir olsun. Mineral F ve son olarak da self nokta mineral ne diyelim? Magnezyum diyelim arkadaşlar. Aynı şekilde bu ürettiğimiz e, kapsüllerin içinde bir de vitamin koyalım. Set vitamin dedim. E, bütün vitaminleri koyalım. Vitamin A koydum. Benim de lise bilgilerimden hatırladığım kadarıyla A D E K vardı. Onları koyacağım şimdi. Self nokta vitamin E ve oops, self nokta vitamin K dedim arkadaşlar. Peki şimdi bunları hemen init fonksiyonumuza set edelim. Ee, self nokta dedim. Set minerals, self nokta set vitamins dedim arkadaşlar.
Def e, show content diyorum ve bunların içeriğini görüntülemeye çalışacağım. Toplamda yedi tane vitaminim var. yedi tane içeriğim var. Bunların dört tanesi vitamin, üç tanesi de mineral şeklinde. Peki bunları da koydum. Hemen ne dedim? Mineral K dedim. Self nokta mineral K, mineral F, self nokta mineral F ve mineral M G, o da self nokta hmm, mineral M G dedim. Vitaminlerimizi de hemen ekleyelim. Vitamin A, self nokta vitamin A. Şöyle yapalım. Şunun içine kopyalayalım. Şuraya D, şuraya E, şuraya da K diyelim arkadaşlar. Aynı şekilde şunları da düzeltelim. Buraya D, buraya E, buraya da K diyelim. Bakalım bir problem var mı? Hemen bir tane tablet üretiyorum kapsülden. Ve devamında da bu e, tabletin içeriğini görüntülemeye çalışacağım. Show content diyerek. Evet, şu an içinde oluşturduğum her şeyin var olduğunu görüyorum. Şimdi bahse, başta bahsettiğimiz senaryoyu uygulayalım arkadaşlar ve biz yeni bir tane ilaç üretelim. Ee, hemen class special capsule diyeceğim. Ve bunu nereden türeteyim? Normal kapsülden türeteyim. Peki. Devamında da artık e, minerallere mineral takviyesi ekleyelim. Hemen geldim, dedim ki def set minerals dedim. <clears throat> Gördüğünüz gibi hemen burada e, bir e, ikon çıktı arkadaşlar. Üzerine geldiğim zaman overwrite diyor. Yani sen bunu önceden yazdın diyor. Ve yazdığın şey bunu ezecek diyor. Hemen buraya ekleyelim yeni vitaminlerimizi. Self nokta ne diyelim? Mineral çinko diyelim. Çinko ekleyelim arkadaşlar. Ve self nokta ne ekleyelim bir de? İyot ekleyelim. Mineral I dedim. Ve devamında artık içerik görüntülemek istediğim zaman e, bunları da görüntülemek isteyeceğim. O yüzden gelip buraya Ee, bu neden bana problem çıkartıyor anlamadım. Hı, tamam. Bir tab hatası almışız arkadaşlar. Show content diyorum. Yine aynı şekilde bu da burada yazdığım fonksiyon bunu ezecek arkadaşlar. Ee, şu an eklediklerimi buraya ekleyeceğim. Yani son eklediklerimi. Mineral Z N dedim. Self nokta çinko ve ne ekleyeceğim? İyota ekleyeceğim. Self nokta e, mineral I şeklinde eklemiş oldum arkadaşlar. Şimdi e, biz bunu kapsülden değil de special kapsülden üreteceğiz. Şimdi tekrar içeriği görüntüleyelim ve bakalım neyle karşılaşacağız. E, bu sefer arkadaşlar sadece e, mineral Z N ve mineral I'nın içinde olduğunu, yani çinko ve iyotun içinde olduğunu görüyoruz. E, ama bizim diğer içeriklerimiz de vardı. Bunları da görmek e, istiyoruz içerisinde. O zaman ne yapacağız? Gelip buraya arkadaşlar Python'da bulunan e, bir metot olan super metodunu çağıracağız. Super metodunu çağırdığım zaman artık program şu şekilde davranacak. Önce bunların tamamını işleyecek ve e, sonradan eklediklerimi bunlarla baştakilerle birleştirecek arkadaşlar. Ve biz e, hepsini e, içerik olarak görmüş olacağız. E, ama bir problemle karşılaştım. Nedir bu problem? Program bana diyor ki senin set fonksiyonun değişti diyor. Yani set mineral fonksiyonun da baskılandı diyor. Sen bunu diyor e, overwrite ettin diyor. E, dolayısıyla ben bunları bulamadım diyor. Mineral K yok diyor içinde. Mineral F E yok diyor. İşte efendime söyleyeyim mineral M G yok diyor. E, burada da özel bir fonksiyon yazacağız arkadaşlar. Bunu da bir önceki e, videomda bahsetmiştim. Exec metodunu kullanacağız ve biz olmayan şeyleri e, problem çıkarmasını engelleyeceğiz. Buraya safe execute diye bir metot tanımlıyorum. Ve bu e, safe execute metodum içinde none olan, yani hiç üretilmemiş şeylerin hata vermesini engellemesini sağlamasına çalışacağım. Şöyle execute diye bir tane metot var arkadaşlar. Bu metodun özelliği şu. İçerisine bir string alıyor ve bu string'i e, parçalayıp bir komutmuş gibi çalıştırıyor. Yani biz bunun içindeki bütün e, metotları execute ile çalıştırmaya çalışacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? E, hemen şöyle şuraya bir tane execute'un nasıl çalıştığını size göstermek adına deneme isimli bir dosya açıyorum. Ve execute'u Şöyle nasıl çalıştığını göstereyim. Hatta önce şöyle yapayım. Normal bir print hello bastırayım. Sonra şunun tamamını alıp şuradaki string'in içine koyayım. Ee, burada fazla ne geldi ona bakıyorum hemen. Şuradaki tırnaklar problem çıkarmış arkadaşlar. Hemen onları düzelteyim. Ve artık sanki normal print hello basıyormuş gibi e, bunu bastığını görüyoruz exec metoduyla. Şimdi programımıza dönelim. Burada ne yapacağım arkadaşlar? Bunların tamamını e, save execute ile çalıştırmış olacağım. Hemen hızlıca bunların hepsini e, köşeli paranteze alayım. Alamadım. Niye alamadım? Self nokta save execute dedim. Şöyle aynı şekilde self nokta save execute, bunu bütün hepsine uygulayacağım ve bu sayede e, artık olmayan bir şey problem çıkarmayacak Python tarafında. Şurada save değil, save olacak arkadaşlar. Evet, ne yaptım? Evet, buraları herhalde hızlandırırım. Yapmam gereken bir şey daha var. O da bunların string e, hale getirilmesi. Ups, klavyenin biraz azizliğine uğradım sanırım. Evet. Şu an diyor ki sen bunları gönderiyorsun. Gördüğünüz gibi sarı yakıyor. Bunu gönderiyorsun ama gönderdiğin yerde diyor. E, bunu alan bir metot ya da bir key veya bir e, variable yok diyor arkadaşlar. Buraya char deyip gelen char'ı direkt bunun içine atarsam e, problem ortadan kalkacaktır. Gördüğünüz gibi artık bize sarı şeklinde bir şey yakmıyor. Peki fazla aldık galiba. Şöyle yapacaktık.
Ben bunu da aldım. Şimdi programı tekrar çalıştırdığım zaman artık e, hata vermediğini görüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim minerallerimizi e, başlangıçtaki işte potasyum, demir ve magnezyumu e, iyot ve e, çinko ile değiştirmiş olduk arkadaşlar. E, aynı şekilde show content ve e, set minerals metodunu e, biz e, yeniden düzenlemiş olduk. Yani overwrite etmiş olduk. İşte polimorfizmdeki override konusu bu kadar basit arkadaşlar. Biz burada mesela son şunu da yapalım. Başlangıçtaki vitaminlerin üzerine eklemeye çalışsaydık, yani diğerlerini de görmek isteseydik ne yapacaktık? Buraya da bir super metodu koyacaktık. Bu sayede e, hem buradaki üç tane minerali alacaktı, hem buradaki iki tane minerali almış olacaktı. Hemen görelim. Ve gördüğünüz gibi e, ürettiğimiz her şeyi artık biz ilacımızın içine koymuş oluyoruz arkadaşlar. E, override konusu bu kadardı. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlar kısmından yazabilirsiniz bu arada. E, onları da dikkate alıyorum ve anlamadığınız konular olursa onların da videosunu çekmeye çalışıyorum. E, herkese iyi günler dilerim.